Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, televizyonumuzda yayınlanan Haftanın Sohbeti programında gündemi değerlendirdi.
Ona yutturulan din. Bu hareket benim görebildiğim kadarıyla e, kıtalar arası efendim bütün gönüllerde zaten insanlık buna muhtaç. Arayış içinde. Herkes borçlu doğuyor. Borcu olmayan bir Allah kulu yok. Şimdi böyle bir dünyada çıkış kapısı aramamak mümkün değil. Onun için eninde sonunda dünya bize gelecek. Rusya ile imzaladığımız mutabakat aslında Türkiye'nin bugüne kadar elde etmek isteyip de asırlar boyu elde edemediği büyük bir başarıdır. Bu kadronun başarısıdır.
Rusya ile partisi B T P arasında imzalanan protokol için bu ifadeleri kullanan Haydar Baş, Orta Doğu üzerine de açıklamalarda bulundu. Suriye'den Irak'a kaydırılan IŞİD terör örgütüne dikkat çeken Haydar Baş, arka planda İsrail'in arz-ı mevut hayalleri var dedi ve şöyle konuştu.
Şu anda Orta Doğu'da öyle bir oyun, oyun oynanıyor ki bizim güneyimizde. Bilmem farkında mısınız? IŞİD'i bunlar besledi, sahneye sürdü. Amerika şimdi sanki onu kabul etmiyor. Tiyatro oynuyorlar. Niye tiyatro oynuyor biliyor musun? IŞİD'in de öyle güçlenmesini istemiyor. Diyor ki burada Nusra var, Kaide var. IŞİD tek ülke olmasın, yani tek güç olmasın. Neden? Arz-ı mev'utu sadece İsrail'e vermemiz için üç beş tane güç olması lazım. Tek güç olursa bu iradeyle çarpışamaz İsrail. Bununla başa çıkamaz. Onun için fitneleri çoğaltmaya çalışıyor. Yani Nusra orada güçlü olacak, El-Kaide güçlü olacak. Efendim bu IŞİD midir nedir bu güçlü olacak. Bunların hepsi bir tanesini kabul etmiyor. Oyun bu. Yani birisi olursa koruma altına alır her tarafı. Onun için tamamı koruma altına alınmasın. Fitne devamlı devam etsin. Böyle bir dünya ile iç içeyiz. Ama Türkiye söz sahibi bizleri ederse Allah'ın izniyle kuracağımız denklem, denklem ile birlikte bunları yirmi dört saatte hallederiz. Bu kimsenin kuşkusu olmasın.
Orta Doğu'yu İsrail'in arz-ı mevut planı kapsamında karıştıran iradenin Türkiye'yi de bölüp parçalamak için hesaplar içinde olduğunu ifade eden B T P lideri, bu ülkede birliği beraberliği sağlayacak kadro biziz dedi.
Bir oluruz beraber. Çünkü ülkenin başarısı birliktedir.
Beraberliktedir, kardeşliktedir. Ya şimdi ayırdık orasını. E ne olacak? Ne zannediyorsun? Ya oyun işte. E bunu da samimi düşünce ve niyetle bizim oradaki kardeşlerimize anlatmamız lazım. Ama karınlarını doyuracağız. Hepsine iş bulacağız, aş bulacağız. Hiçbirinin geçimi ihtiyacı olmayacak. Eğitimde bir problem yaşanmayacak. Sağlıkta bir problemleri olmayacak. Bir eli yağda, bir eli balda olacak. Ben bu şartları millet olarak, devlet olarak hazırlayacağım. O bana niye karşı çıksın? Veya ben onun karşısından niçin olayım? Bu birlik, bu beraberlik ancak böyle olur.
Programda hükümetin Avrupa Birliği hayaline de değinen Bağımsız Türkiye Partisi lideri şu dikkat çekici açıklamalarda bulundu.
iki bin beşte Avrupa Birliği çökecek dedik hatırlarsanız. Önce ya bu hamaset yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Sonra baktık ki hamaset yapmıyormuşuz. Müşterek paraya geçirdiği zaman gayri safi milli hasılasına göre alacak olan para, alınacak olan paralar kısa zamanda bitecek. Mesela Almanya bir yıl e, kullanacağı parayı kendi Merkez Bankası'nda basıyordu, kullanıyordu. Ama şimdi merkez Avrupa Birliği Merkez Bankası'ndan alacak. Bu ona bir yıl yetmesi mümkün değil. Üç ayda, beş ayda, bilemedin altı ayda bitirecek. Ondan sonra borçlanarak iş, ekonomisini devam ettirmeye çalışacak. Benim ekonomi modelinde ortaya koyduğum bütün kurallar bana aittir. Hiçbir insanın görüşünden bir nokta daha istifade etme. Hakikaten de öyle oldu. Adamın yüz milyar borcu varsa bir trilyon bir anda oldu. iki trilyonu. Şimdi bir bakıyorum ki on trilyon, on beş trilyon euro adamların borçları var. Şimdi bu derece borca batan batının ayağa kalkması mümkün değil. Ve onun için şu anda hepsi döküldü, dökülüyor. Ama bizi üzen, biz derdimizi, görüşümüzü Türk milletine anlatamadık.